Ağır çelik yapılarda zemin döşemesi nasıl yapılmalı, nasıl eğilmenin olmaması gerekiyor? Bu videoda sizlere bunu anlatacağım. Aslında çok fazla e, soru gelmekte bununla ilgili ve e, hangi malzeme doğru, döşemenin e, eğilmemesi için ve salınımın olmaması için ne gibi malzemeler kullanılmalı çok merak ediyor dediğim gibi. Biz burada aslında en doğru olanını e, anlatmaya çalışacağız. Tabii farklı uygulamalarda yine doğru uygulamalar elbette var. Fakat bu videoda sizlere baştan sona nasıl bir uygulama yapıyoruz bunu anlatacağım. Burada iki katlı müstakil ağır bir çelik yapılmakta. Bizler şu anda saclarını uygulamaktayız ve çatı ile ilgili diğer işlemlerimiz tabii devam ediyor. Bunlarla ilgili ayrı videolar çekip aktarıyoruz. Şimdi bu videoda da dediğim gibi baştan sona bu sacı, bu malzemeyi nasıl uyguluyoruz? İkinci katımızın döşemesi nasıl oluyor? Salınım nasıl olmayacak? Bunları anlatacağım. Şimdi öncelikle seksen santim aralıklarla aslında yapımızın ağır çeliği yapıldı. seksen doksan santim civarında daha doğrusu. Ve biz üzerine e, saç uygulamaktayız. Bu saç beton altı saç olarak geçmekte. Gördüğümüz saç aslında bu. Bu saç bize elliye bin kırk formatında bir saç istedik. elli ve bin kırk formatı. Yani burada aslında neyi ifade ediyor? elli bize aslında buradaki genişlikten bahsediyor şurada. Bunun farklı beton altı sacları var tabii ki de. Bizim istediğimiz format buydu ama. Şimdi bu uygulamalar şu anda gördüğünüz gibi üç metre, her plakayı bire üç uyguladık ve beş metre açıklığımız vardı. Bunları da bir üst üste bindirdik tabii ki de. Şimdi bu işlemlerden sonra neler yapılacak peki? Bundan sonra e, tabii spak çivisi ile aslında tüm alanları her bir plakaya dört tane gelecek şekilde bu spak çivisi uygulanacak. Spak çivisi de aslında trapez sacı alttaki çeliğe, ağır çeliğe montajlamasını sağlıyor ve üzerine beton geldiğinde de üçünün birleşimini sağlıyor. Daha sonra üzerine hasır demir serilecek ve üzerine beton uygulaması yapılacak. Bu L şeklinde profilleri de kaynatıyoruz. Bunları aslında aşağıda çelik profillerimiz var. Onlara da sabitlenecek şekilde ayarlıyoruz. Bakın burada örnek veriyorum, altta çelik profil geçiyor ve bunları da ona sabitliyoruz. Bu durumda üzerine dökülecek beton, saç ve alttaki çelik profil aslında bir bütün olarak çalışacak. Şimdi pompa ve beton mikseri geldi ve beton dökümüne başladık. Öncesinde tüm hazırlıklarımız tamamlandı. Tesanlarımız serildi ve ne kadar beton atacağımıza da karar verdik. Toplamda on santim, içeride beş santim, üstünde de beş santim olacak şekilde toplamda on santim kalınlığı olacak.
Brüt beton istedik C otuz dayanımında ve bu brüt beton aslında tanelerin ince olmasından kaynaklı daha iyi yerleşiyor ve daha güzel bir beton sonucu elde ediliyor. Çünkü burada sac var ve diğer malzemeler de olduğundan dolayı bu şekilde olması çok daha iyi.
Al geri geri al.
Abi şu anda betonla ilgili tüm işlemlerimiz bitti. Gerçekten güzel bir sonuç oldu. Dediğim gibi burada beton dökülürken dikkat edilmesi gereken çok konular vardı. Özellikle kotun iyi alınması ve gelen betonun C otuz sınıfında olması e, önemli. Evet, e, yapı ağır çelikti ve döşemesinin nasıl olması gerektiği ile ilgili baştan sona çok güzel bir video oldu. Tüm bu konulara dikkat edildiği takdirde herhangi bir esneme ya da deprem anında bir sarsıntı kesinlikle olmayacaktır diyebilirim.